Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi Maçka'ya, Yeşilyurt'a, merhum sanatçı Volkan Konak'ın mezarlığına getirdim.
Evet arkadaşlar, şimdi Volkan Konak'ın mezarını ziyaret ettik. Babasının kabrinin başındayız. Ve benim dikkatimi çeken şu oldu. Kabrinin hemen alt tarafında Volkan Konak'ın da sık sık dile getirmiş olduğu Nazım Hikmet'in o şiiri yer almakta. Evet arkadaşlar, hazır buradayken Volkan Konak'la ilgili çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Volkan Konak yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz altmış yedi'de Trabzon Maçka'nın Yeşilyurt köyünde dünyaya geliyor. Ve birçoğumuz onu Kuzeyinoğlu olarak tanıyoruz. Karadeniz ezgilerini modern formlarla birleştiren birçok albüm çıkarmıştır. Gerçekten birçok şarkısını hepimiz çok iyi biliyoruz. Seviyoruz, severek dinliyoruz ve yine otuz bir Mart iki bin yirmi beşte Kuzey Kıbrıs'ta verdiği bir konser esnasında maalesef ki daha elli yedi yaşındayken kalp krizi nedeniyle kaybettik. Volkan Konak'ın bendeki yeri çok başka. Şu an burada olmak benim için önemli. Hani insan sevdiği birini kaybedince gidip mezarda ziyaret etmek ister ya, dua etmek ister ya başına. Bendeki de öyle bir şeydi. Ailesi acılı, sevenleri acılı. Söylenecek diyecek aslında çok fazla bir söz de yok. Volkan Konak her zaman vatana olan aşkıyla, Atatürk sevdasıyla ve o güzel sesiyle hatırlamaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.